Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere B P nasıl kazanılır, G para nasıl kasılır, şanslı paket nedir, nasıl kullanılır, şanslı pakette U C mi gönderiliyor, bundan bahsetmek istiyorum. Bu arada bunlar benim resmi sosyal medya hesaplarım. Bana buralardan da ulaşabilirsiniz. Takip ederek de bana destek olursanız sevinirim. Şimdi oyunumuza geçiş yapalım. Şimdi ben listemden herhangi bir arkadaşımın profiline giriyorum. Buradan Dedektif abiye selam olsun. En başta o vardı, ona giriyorum. Bakın sağ alt kısımda tavuğun yanında bir hediye paketi var. Buraya tıklıyoruz. Oyuncunun şanslı paketleri yer alıyor. Dokun ve ala basıyorsunuz. Eğer kullanım hakkı bitmediyse e, rastgele ödül kazanıyorsunuz. Ben klasik sandık kuponu on U C'ye kazanıyorum. Çeşit çeşit ödüller var. E, beş, on ve on beş olmak üzere G para kazanabilirsiniz. İndirim kuponu kazanabilirsiniz. Ayrıyetten de bu şekilde şanslı giysi paketi kazanabilirsiniz. Şanslı giysi paketi kazanırsanız B P kasmanız kolaylaşacaktır. Şimdi kalan diğer hakkımızı bir deneyelim. Bakalım kullanım hakkımız bitmediyse diğerini de bir alalım. Bu arada ödül aldığınızda listede adınız yazıyor. Dokun ve al diyorum ve şu an on G para kazandım. Başka bir arkadaşımızın profiline girelim. Roy abininkine girdik. Bu arada dedektif binbaşı olmuş. Hayırlı olsun. Ben de uzun zamandır dedektifim ama dedektif görevlerini yapmaya üşendiğimden dolayı rütbem düşük. Ben de subay dördüm. Benim de hedefim binbaşı olmak hayırlısıyla. E, mevcut veri bulunmuyor diyor. Şu an başka birinin hesabına geçiş yapalım. Bu arada video izliyorsa Roy abiye de selam olsun. Şu an başka bir oyuncunun hesabına geçtim. üç tane bulunuyor. Bakalım. E, on U C indirim kuponu kazandık. Hakkım kalmamış. Buna da kalmamış. üç bölü iki oldu bu. Şimdi başka birine gidelim. Bunda bir tane varmış. on G para kazandık. Bizim için şu önemli işaretlediğim. G para kalmamış. Kalmamış. Bunu da üç bölü iki çektik. Bakalım. Yok. Şimdi sohbetten nasıl şanslı paket alınır? Bundan da bahsedip bunu da göstereyim. Bakın burada sohbet çeşidi var. İşte Space Gift, işte ondan sonra lokal chat, yerel sohbet, global sohbet gibi çeşitler var. Burada gezin. Ama burada çabuk tükeniyor. Oyuncuların profiline girip almak daha mantıklı. Bu arada günlük alım sınırı da var. Ama ne kadar da sınır hatırlamıyorum. Arkadaşım ulaşmıştı sınıra. Şanslı giysi paketini aldık. Hadi gidelim bakalım. En çok hangi eşya B P kazandırıyor bunu göstereyim sizlere. Direkt envantere geliyor bu. Envantere tıklıyoruz. Bu şekilde gözüküyor. Kullan diyorum.
Bende bir tane var şu an. Tamam diyorum. Sağa doğru kaydırıyorum. Askeri dalgıç kıyafeti. Bu en fazla B P veren kıyafet. Ben de seçildi bir bölü bir yazıyor. Sizde fazla kıyafet varsa artıya basarak arttıracaksınız. Kurallara bakalım. İstediğin ödülü seçmek için aç. Aynı anda birçok ödül açarken bir öğeyi bir defadan fazla seçebilirsin diyor. Yani yandaki artıya tıklayarak arttır diyor. Şu an biz alımımızı gerçekleştirelim. beş yüz yedi B P veriyor diye biliyorum tanesine. Şu an alımımı gerçekleştirdim. Bir günlük, sadece bir günlük kıyafet kazanabiliyoruz. Kuşanmıyorum, tamam dedim. Direkt parçalamaya geçiyoruz. Sol alt kısımdan yapboza tıklıyoruz. Süreli öğelere geçiyoruz ve bunu seçiyoruz. Tümünü seçtiğinde beş yüz dört B P veriyor. Ben beş yüz yedi hatırlıyordum. Tamam diyoruz. Şimdi tekrardan bir şanslı paket daha bulalım. Ve diğer kıyafetlerin ne kadar B P verdiğini sizlere göstereyim. Birinde daha buldum. Hemen direkt geçiyorum. Tamam diyorum. Başka bir kıyafet seçeceğim. Başka bir kıyafet kaç B P veriyor bunu göstereceğim sizlere. Neon Punk eşofman mavi seçiyorum. Hadi bakalım. Şimdi kuşan demiyorum. Parçalayacağım. Bakalım bu kaç B P veriyor. iki yüz otuz bir B P gördüğünüz üzere. Askeri dalgıç kıyafetini alarak daha fazla B P kazanabilirsiniz. Şimdi şanslı paket nereden nasıl alınır bundan da bahsedeyim. Zaten etkinlik gelir gelmez paylaşmıştım aslında. Etkinlik kısmına geliyoruz. Nusa Patronu'na tıklıyoruz. Nusa Patronu etkinliği beşinci ayın on dördünde gidecek. Refah var. Refah seviyesine göre ödüller kazanıyorsunuz. Benim refahım beş bin üç yüz yirmi. Ben zaten bütün ödülleri topladıktan sonra refah seviyesini saldım. yüz refah kazandığınızda üç şanslı paket kazanıyorsunuz. Şanslı paketi kazandığımız etkinlik bu. Bir ara hani sarı dropçuklar geliyordu ya. Onun farklı versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bu arada profilinize girerek de e, topladığınız şans paketi ödüllerini ve ne kadar şans paketi paylaştığınızın e, istatistiklerini görebilirsiniz. Ben iki paket göndermişim. Klana yollamışım. kırk üç paket toplamışım. Paketlerde neler toplamışım burada yazıyor. Göz atabilirsiniz. Siz de kendi geçmiş kayıtlarınızı inceleyebilirsiniz. Bu arada bu şanslı paket geldiğinde işte U C'ye yollama mı geldi, işte U C mi yollanıyor diye bana çok sormuşlardı. Bu Nusa etkinliği gelir gelmez U C'ye basıp direkt refahı arttırıp bu paketi alıp videosunu çekmiştim. Şimdi bu U C olayı nereden çıktı derseniz buradan çıktı. Şimdi yollarken paket türü var. Öğe paketi var. Ayrıyetten U C paketi de var. Şu an bizim elimizde olan öğe paketi. Şu an sohbete geliyorum. Bakın. Geçmiş kayıtlar, klan paketi ve paket gönder çıkıyordu.
Paket e, gönderimini seçebiliyordunuz. Tüm klan üyeleri ya da klan savaşına katılanlar ya da işte global sohbet, yani yollayacağınız yeri seçebiliyordunuz. Öğe paketine tıkladığımızda e, U C paket de çıkıyordu. Bizim şu an için erişebileceğimiz bir U C paketi bulunmuyor. E, zaten ilk geldiğinde oyuncular bunu da U C paketi sanmıştı. Ancak U C paketi değildi. Zaten ben etkinlik geldiği ilk gün hemen dediğim gibi U C basıp paketi satın alıp hemen videosunda paylaşmıştım. Yani U C dedikodusu bu paketle başladı. Ve burada U C paketi yazmasıyla devam etti. Gösterdiğim dalgıç kıyafetini seçerek bir haftada bir milyon B P'ye yakın B P kazanabilirsiniz. Ee, aynı şekilde G para da kazanabilirsiniz. Çünkü arkadaş çevremden yapanlar olduğu için e, bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Yani bir haftada bir milyona yakın B P kasan oldu. B P de kasabilirsiniz, G para da kasabilirsiniz. Bu tercih size kalmış. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.